Arkadaşlar herkese merhaba. İzmir fuarındayız. Tekne fuarı. AMT'nin standına geldim. Teknemi değiştirdim. Bir Yalova teknem vardı. Yalova tekneden AMT'nin 165R modeline geçtik. AMT Finlandiya malı tekne. Yani o kadar yaptığım araştırmadan sonra gördüğüm kalite ve beni mutlu etme açısından AMT tekneye karar verdim. AMT'nin 165R modeli 4.90 uzunluğu, 2.10'da eni olan bir tekne. Teknenin opsiyonel donanımda olan şöyle bir tentesi var. Tentesi şu kapalı alanına depolanıyor ve kapandığı zaman tamamen gizli kalıyor. Bu tekneyi inşallah teslim alınca detaylı anlatacağım ama diğer modelleri de göstereyim size. Bu AMT'nin 190R modeli balıkçılar için üretilmiş bir tekne. Ortadan konsollu. Şöyle hemen kataloğuna da bakalım. Şu anda fuarda standart donanımla 80 beygir Yamaha ya da 80 beygir Honda ile 34 bin 35 bin euro artı KDV fiyatı var. Bu teknenin Türkiye distribütörü Marmaris Orbay Makina. Orbay Makina'nın sitesinden ve Orbay Makina'dan da tekneyle ilgili bilgi alabilirsiniz. 190 R'ın uzunluğu 5.60, genişliği ise 2.20'ymiş. Şöyle ortadaki konsola iki tane koltuk konuluyor. Yani balıkçılık için muazzam bir tekne. Bu teknelerin standart, şöyle inip göstermek istiyorum. Hepsinde AMT'lerin şöyle bir yakıt dolum ağzı var. Bu kilitleniyor. Anahtarları kendi özel bir anahtarı var. Kilitleniyor. Ve bütün dolap anahtarları da aynı. Yani tek anahtarla hem yakıt deponuzu hem de teknenin dolaplarını kilitleyebiliyorsunuz. Şöyle 190'ı yakından göstereyim. Kocaman bir depolama alanı var arkada. Burası da yine tente kaplamalı. Şu tente inip şuraya gizleniyor. Buraya gizleniyor. İşte burada 165R modeli. 165R modelinde de şöyle bir yüzme merdiveni koymuş. Şöyle de bir çapa dolabı var.
Evet, bunda 70 beygir motor takmışlar. Hemen 165 R'ını da gösterelim. 70 beygir Yamaha ile 25.900 euro fiyatı var. Bu da evet yakıt dolabı. Yine aynı şekilde kapağı diyelim. Bunların hepsinde standart, opsiyonel yok, standart yakıt dolabı içinde. Yani çok enteresan yapmışlar. Bu teknede benim bayıldığım bir şey. Sintine pompası buranın altında. Yani motor havuzunun altında kalıyor. Bu dolabın içi bomboş. Bomboş yani ne bir kablo görüyorsunuz ne bir akü görüyorsunuz. İşte direksiyonu. Ve bu akü dolabı da burası yani. Da konsolun altında akü duruyor. Kolay erişebilirsiniz diye acil bir şey. Bir dolap da şuraya koymuşlar. Şu kilit, bu kilit, işte bu arka depolama kilidi ve yakıt dolabının kilidi tek anahtarla açılıyor. Ve en güzel yanlarından biri işte elektronik çapa için şöyle özel tasarlanmış bir krom flanş yapmışlar. Bu teknenin burnuna bağlandığı zaman herhangi bir şekilde delme, takma bir şey yok. Bunlar da direkt klasik bildiğimiz yerli teknelerdeki gibi ön tarafta bir çapa dolabı kapağı yok. Şöyle bir raf yapmışlar. Rafın içerisinde öteberi malzemenizi koyuyorsunuz. İşte burada da bu elektronik çapayı şöyle bir flanşla buraya monte ediyorlar. Şuradan tutturularak ve bu yandan tutturularak takılıyor. Herhangi bir şekilde bunu başka türlü şey yapmanızı gerek kalmıyor. Vidalamanıza gerek kalmıyor. Bu da standardında ön bir projektörü var gece karanlıkta giderken. Bunu yaktığınız zaman da şu açıklıktan engel olmuyor. Bir diğer modeli de AMT'nin 150R modeli. Bu da 450 boyunda yine balıkçılar için. Sanıyorum bunda maksimum 50 beygir motorla tavsiye ediyorlar. Bunu da 40 beygirle kombinlemişler. Bunun da 50 beygirle fiyatı 19.500 euro artı KDV. Şöyle bir konsol var. Yamaha'nın dijital göstergesini koymuşlar 40 beygir motorda. Bu AMT Finlandiya'dan bunların gaz vites tellerine kadar üzerinde gönderiyor. Yani normalde motor üstünden bir tel gelir ama adamlar orijinal remote tellerine kadar monte etmişler. Şuradan spiralle motora monte oluyor. Bunun yeni bir versiyonunu çıkarttı şimdi. 150R New diye geçiyor AMT. Yalnız sadece bildiğim kadarıyla AMT'nin 150'sinde şuraya motorun benzin bidonu geliyor. Şuraya da akü geliyor.
Onun dışında diğer modellerde hep standart yakıt dolabı var ve işte şu işçilik, yani ön kadar sıfır olmasa da diğer yerlere göre baktığınız zaman muazzam bir işçilik var. Şu derinliği göstermek istiyorum. Bakın burada su vesaire aşağı inmesin diye. Yani buraya adam kapak sert yapmasın diye bir şey yapmış. Ve su geldiği zaman bunu hiçbir şekilde bu dolabın içine su gelme şansı yok. Biliyorsunuz yerli teknelerde bunlar çok sıkıntı. Çok fazla depolama alan bir tekne değil. Ön tarafında bir depolaması var. Artık çapaya mı kullanırsınız başka bir şey mi ama yine kompakt bir tekne. İşte şöyle göstereyim. Krom babaların işçiliği. Diğer Vardevela'nın işçiliği. Bir tane silikon vesaire bir taşma maşma bir şey göremiyorsunuz. Muazzam bir işçilik yapmış adamlar. Şu seyir fenerleri, iskele sancak ve şöyle bayrak direği sökülüp takılıyor bütün AMT'lerde de standart bu bayrak direği. İşiniz bitince bunu söküp kapatıyorsunuz. Şimdi 450, 490, 540 ve şöyle çok detaylı inceleyemeyeceğim ama yine fikir sahibi olmanız için AMT'nin 215 PH modeli. Bu da şöyle bakarsak bu işte hem balıkçılar için hem gezi için geniş bir kabini var. Kabini kapanıyor. Arkada depolamaları, işte yatağı, ön sileceklerine kadar düşünmüşler. Yani AMT çok detayları düşünüyor. İşte şuraya yakıt ağzını buraya koymuş. Separatörü burada. Yakıtını buradan dolduruyorsunuz. 215 PH'in fiyatı da 200 beygir motorla 77 bin euro ama yani muadili yerli tekneleri düşünürseniz fiyatını uygun bile denilebilir. Yani bunun ölçüsü de 6.40'a 2.40, ismini vermeyeceğim. Yine bu fuarda ben bu 6.40 yerli bir tekneye baktım. Bu bazlı bir motorla, yani 200 beygir, şimdi şu anda bunun 150 beygir yamağı var. 200 beygir motorla sanıyorum 97 bin, yok düzeltiyorum, 90 bin euro falan dediler. Bu yani yerlere göre neredeyse hesaplı kalabilecek bir tekne.
Burada da iki yıllık kamera mamera çekiyor.
240 DC'si AMT'nin. Bu da 7.30. Sanıyorum AMT'nin en uzun teknesi bu. Ve 100.000 euro. 300 beygir. Motorla fiyatı 103.000 euro. Yani mühendislik harikası. 210 DC 6.30 ölçüsü var. 200 beygir Yamaha ile 70.000 euro fiyatı var. Önü kabinli, açık. Şurası komple kapanabiliyor tenteyle. Yine şuraya gizlenen bir tente sistemi var. Burası komple kapalı hale, şöylece kapalı hale gelebiliyor. Arkada hem yazın hem kışın oturabilirsiniz. Ön tarafa yatabilirsiniz. Fazlasıyla arkada ve önde depolama alanları var. İşte bakın şöyle bir depolama alanı göstereyim mesela. Arka çapa koyabilirsiniz. Yedek benzin bidonunuzu koyabilirsiniz. Burada da aynı şekilde. Yine diğer 165'te olduğu gibi yakıt dolum ağzı. Bu da 210 BR modeli. Bunun da 6.30 ölçüsü var. Bunun da liste fiyatı 200 beygir Yamaha ile 65.000 euro.
İçeri girdim abi.
Yine aynı şekilde depolama alanları.
Ya Yamaha ya hiç.
Evet, AMT Yamaha'yı öneriyor.
Kuzey Avrupa'da, Amerika'da anlaşmalar Yamaha'yla.
Yamaha'nın Finlandiya sitesinde de girdiğiniz zaman zaten direkt ben Yamaha Fi diye sattığı tekne Yamaha markası bile AMT öneriyor. Öyle bir birlikte çalışması var. 175 BR 520 515.
15, 5-15.
Bu Bowrider işi özellikle dünyada çok yaygın. Çok tercih edilen bir sistem.
Bunda patlak havada da hiç serbest almıyor.
Aynen öyle. Hem kapalı,
Çok patlak olsa bile hiç almıyor.
aynen öyle. Yani okyanus tarzı yerlerde kullandıkları için çok tercih edilen
Aynen. Yani normal Rider'larda da açık denizde yine almıyorsun ama
bir sistem.
bunda hiç almıyor.
Yani İşte Karadeniz, Akdeniz, hangi denizde çıkarsan çık, dünyanın her yerinde sorunsuz çıkabileceğin.
Baltık Denizi zaten çok serpintiye, çok solanlı bir...
Ya şöyle zaten ben kendi adıma söyleyeyim. Ben mesela havaya bakıyorum burada yemyeşil, oraya bakıyorum hep kırmızı. Bu adam hiçbir denize çıkmıyor.
Çıkıyor işte, niye çıkmasın?
İşte yani,
Biz havaya bakıp denize çıkıyoruz. Onlar havaya göre tekne tasarlamışlar. Tekne yapmışlar.
aynen öyle. Yani hani en kırmızı havada bile çıkabilirsin diyor. Gerçekten güvenlik.
Her gün fırtına var. Her gün adam ne yapsın evde otur otur.
Aynen öyle yani illa çıkması lazım.
Ona göre tekne yapmışlar. Biz hiç
Yani şöyle diyebilir miyiz? Yani AMT alınca havayı yoklamana gerek yok.
yani fazla bakmana gerek yok havaya.
Yani çok böyle meteorolojinin anormal kırmızı alarmı geçmediği günler dışında 365 gün, 350 gün çıkıyor mu?
Ya çıkılır.
Evet.
365 gün çıkarsın abi. Bu tekneyi sen arkasını kapattın, önünü kapattın. Ha, şu mesela her taraf kapalı zaten. Çıkamayacağın bir hava yok zaten.
Şimdi ben
Ente kapalıyken de istediğin yere gidiyorsun zaten.
Baybars şöyle, ben şimdi bunu kendi kanalıma atacağım. Şimdi Orbay'dan Baybars Bey var benim yanımda. Şöyle kendisine döneyim ben hemen. Şimdi şöyle Orbay Marin olarak abi şöyle gelelim, ışık var.
Evet abi.
Ha.
Tamam. Işık fazla vuruyor, evet.
Orbay Marin olarak hangi motorların bayisiyiz?
Bizde şu anda hepsi var. Tohatsu, Honda, Yamaha, Suzuki.
Ama AMT ile birinci tercihimiz firma olarak
Ne istiyorsa. Ya şu anda anlaşmalar şöyle, daha öncesinde Suzuki ile anlaşması vardı AMT'nin. Sonra Honda'ya geçtiler. Honda'da da bir 4-5 yıl gibi anlaşması devam etti. Ama son 3 senedir Yamaha ile anlaşması var. 2,5 işte bu sene 3. sezon. 3 sene daha dolmadı. 3. senesi diyeyim yani. Yamaha ile çalışıyorlar şu an için. İyi de yol kat ettiler. Şu anda Avrupa'da Quicksilver'la yarışıyorlar. Yani satış adedi olarak işte 1000 adet gibi biri satıyor.
bu Amerikan Quicksilver'dan bahsediyoruz.
Aynen, biri 1000 adet satıyorsa biri 850 satıyor işte. Biri 850 satıyorsa biri 1000 satıyor. Öyle. O şekilde şu an için.
Peki işte müşteri geldiği zaman ben mesela benim gibi ben mesela kendi adıma, evet Orbay bana Yamaha ile almamı önerdi ama ben biraz bütçe açısından, biraz da işte kendi tercihim açısından.
Evet. Ama sana kampanyalı bir ürün denk geldiği için o fiyat arası fark etti.
Evet, evet. Fiyat aynen.
Yoksa diğer şu anda motor fiyatlarının hepsi yani fiyat listesi var.
Uçurum yok. Kesinlikle.
200 euro, 300 euro, 400 euro, 500 euro atıyor. Öyle arasında zaten 2000-3000 euro fiyat farkı varsa büyük problem var demek. Yani ya makineden bir parça <laughs> marça çalınmış ya batmış toplamışlar falan.
Evet, değil mi? Ciddi söylüyorsun.
Ya sıfır makine değil yani, bir ortada kelek vardır yani, emin ol.
Peki İstanbul'dan izleyen birisi AMT almak isterse
Cadde Marin var Selçuk Bey. Şu anda yani hangi şehir?
onun dışı şehirlerde yine
İzmir'de Pehlivan Marin var Yiğit Bey.
yani Orbay'ın sayfasından ya da AMT Türkiye'den bayilere ulaşabilirler.
Göcek'te tabii ulaşabilirler. Göcek'te Nati Marin var Tolga Bey. Yani
Şimdi fuar geçti, ben 165 R hoşuma gitti.
evet.
İşte İzmir'de görmek istiyorum.
İzmir'de şöyle sıfır şu anda zaten bizde de sıfır kalmadı. Hep satılı gelecek ürünler var. Yiğit Bey'de, Pehlivan Marin'de eski kasası var. 160R var. Yani onu görebilirsiniz görmek için. Yani yeni ürünlerde siparişi var. İşte önümüzdeki haftalarda havaların ısınmasıyla beraber çünkü yaza doğru tekneler geliyor parti parti. Ondan görebilirsiniz onun showroom'unda.
Şu anda benim anladığım kadarıyla 165, önceden 160 R'dı, şimdi 165 R'a daha fazla talep var.
Pehlivan Marin'i. 165R var. Ya model değiştiği için tabii model değiştiği için buna talep daha fazla var şu anda.
Fiyatı da erişilebilirlik açısından. Şimdi ben atçek için mesela düşündüm bu tekneyi.
Evet.
İşte atçek için düşünen bir insan için kolay çekilebilsin.
Hafif hafif bir tekne kolay yani tek başınıza atarsınız, çekersiniz. Çok rahatlıkla istediğiniz yere gidersiniz. Yani denize girersin, balığını tutarsın. Senin ne istiyorsan yani su sporu belki biraz zayıf kalabilir çünkü maksimum 70 beygir takılıyor aslında. Bunun da yapılır ama şimdi şöyle bir bowrider tekneyle yaptığın su sporu aynı olmaz.
Motor çapları da farklı.
Ya tabii motordan zaten bu kaynaklanıyor en çok.
Bunu peki motor demişken mesela 70 özelliğiyle genelde bu 490'da 60 seçiliyor.
Maksimum 70.
70 maksimum.
Maksimum 70.
Siz çok test ettiniz. Hız nedir abi? 165 R için.
70 ile ya şöyle test raporları şöyle söylüyor. Yani ortalama en güvenilir, en az yakıt olarak 50 ve 60 öneriyorlar ama ben iyi gitmek istiyorum, <laughs> güzel ama yetişmesin istiyorsan 70 takılabiliyor. C'ye de izin veriyor yani orijinal.
Ne maksimum knotları bunların işte yüksek en top speedlerde?
70 ile 40 knot görürsün.
40 knot. 60 ile 34, 32.
37-38 knot görürsün. Görürsün 34-35 gider 60'la da. Ya havaya bağlı şimdi çok benim söylediğim çok sakin havada. Yani 70'le 40 knot 42 knot görürsün.
Yani ben mesela benim amacım mesela şeydi, dürüst söyleyeyim, ben mesela bu tekneyi tercih ederken 4000 devirlerde 20 knot görürüm diye düşündüm.
Evet. Aynen. O yüzden zaten 60 taktık. Yine aynı şekilde 60 beygir makinayla çok rahatlıkla 4000 devir de 20 geçer bu arada.
Aynen. Yani ben 20 benim için iyiydi yani.
25, 25, 27 yaparsan.
Çünkü balığa gittiğim zaman daha fazlasına ihtiyacım yok.
Ya 30 knot'a yaklaşırsın. Sakin havada rüzgar olmazsa yaklaşırsın 25.
4000 devir.
Yani trimi de ayarlıyorsun tabii. Tam kuyrukta trimini ayarladıktan sonra tabii tabii bayağı bir azaltırsan 4000 devirde 25, 27 o civarda bulur.
Yani sürtünmeyi azaltacağız. Peki neden yani yerli bir tekne yerine neden ben mesela kendim bu sorunun cevabını vereceğim aslında daha sonra incelemede ama satıcı olarak ha,
Abi 5 yıl gövde garantisi var. Birinci olarak yani teknen Allah muhafaza bir yere çarptın ettin bir şey oldu. Bir kere 5 yıl gövde garantin var. Onun haricinde herhangi bir durum yaşadığın zaman malın arkasında duran öncelikle tabii takdir ilahi, yani her an herkese bir şey olabilir ama sonuçta garantili, güvenilir bir ürün. Onu söyleyebilirim. Yani senin sağlığın açısından teknede zaten her şeyi var. İlk yardım çantası, yangın söndürme tüpü, her şey zaten standartta geliyor. Yani
Bunlar çok önemli detaylar. Ben hayatımda örnek vereyim, yıllardır tekne biniyorum. Alıyorum, hiç üstünde yangın tüpü olan bir tekne bu ölçüde görmedim yani.
ya bu segmentte olmuyor genelde çünkü biraz daha büyük metraja koyuyorlar ama bu grupta yani 450'de, 495'te
Aynen. Abi şöyle yakından gösterelim mi o yangın tüpü?
göster abi, 450 sağdaki tekne.
Şimdi şuraya adam konumlandırmış 4.90'a, 4.50'ye de, yani hiçbir 4.50'de normalde aslında yani sahil güvenlik bir yana kendi güvenliğin için.
Yani tesisat zaten şıkır şıkır, her şey olması gerektiği gibi tesisat olarak yani.
Şimdi ben şundan bahsetmek istiyorum. Şimdi ben bunu altını çizerek söylemem lazım. Şimdi switch panel koyuyor. Herkes çok standart üçlü, dörtlü, beşli böyle tek konumlu switch panel koyuyor. Ben bunu daha sonra detaylı inceleyip göstereceğim. Adam öyle bir switch panel tasarlamış ki CTR pompası tek push buton yapmış. Normalde otomatiğe hep açık. Manuel bastığın zaman devreye giriyor.
Evet.
İşte diğer aydınlatmayı çift konumlu yapmış. Diğerini tek, yani her anahtarın özelliği bile farklı.
Evet.
Şu kapalı camlı yerin içine şarj ucu koymuş. Bir de yanlış mı gördüm? O switch panel üstünde şarj ucu var mı yoksa sadece içeride mi vardı?
İçeride var, oraya da koyulabilir.
Ha. Yani oraya adam işte telefonunu koymuş aynen.
İçeriye koymuş ki su gördüğü zaman da telefonu ıslanmasın diye.
Ha, ortalıkta ha, yani.
Hem şarj ucu görmesin suyu diye.
Ve klasik switch panellerde yerlerde, yanlışsam düzelt beni abi, bu switch panelin üstünde sigorta hem özelliği oluyor. Bunun sigorta panosunu ayrı koymuş adam.
Bunun sigorta panosu aşağıda. Bir şey atarsa oradan görebiliyorsun.
Ayırmış şurada. Baybars Bey, teşekkür ediyorum ilginiz için.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz.
AMT Tekne'ye İzmir Fuarı'nda mutlaka bakın. B holünde yeri köşede Orbay Makine'nin standına mutlaka uğrayın.
Burada 8 tekne modeli sergiliyoruz. Toplamda AMT'de şu anda 13 ayrı model var. 5 tane de ayrı alüminyum model var. Aynı yakın metrajlarda. İşte 165'in hem polyesteri var. Aynı şekil, aynı metrajda alüminyumu da var.
165'in alüminyum evet var kağıt üstünde, ben görmedim ama siz onu getiriyor musunuz?
Ya, alüminyum biraz bizim denizlerimize tercih edilmiyor.
Ha, ben bunu soracaktım. Yani Türkiye'de çok elektriklenme açısından da
Şu 175'in Pro Fishing modeli gelecek. Onun alüminyumu geliyor yani direkt alüminyum olarak tasarlamışlar.
bu 175 Bowrider gibi mi?
Yeni bir model çıkarttılar. Gibi değil. Altyapısı biraz benziyor ama üst grup tamamıyla farklı. Zaten
190 gibi mi? Center mi olacak?
Yine sağdan konsol ama daha geniş, daha açık bir tekne. Yani dükkanda showroom'a gelsin, o zaman gösterebilirim, öyle söyleyeyim.
AMT'nin yani benim söyleyeceğim şu, ben çok farklı tekneler inceledim.
Siparişimiz de var.
Tekne alırken daha önce bindim. Çok tekne inceledim detayına kadar. Ben AMT'nin yarısına yaklaşan bir yerli tekne maalesef görmedim. Keşke yapsalardı da paramızı dışarı vermeseydik yani.
Ya şöyle, bu tekneleri vakum infüzyonla yapıyorlar. Vakum infüzyonu yapmak, sistemini kurmak, işletmek Türkiye şartlarına çok çok ciddi bir maliyet.
Çok ciddi bir maliyet.
Bir de sonuçta biz ne alırsak alalım, <laughs> araba da olsa, evde olsa, arsada olsa, işin sonu paraya dayanınca biraz daha uygununa, yani en iyi malı en ucuz şekilde almaya çalıştığımız için şimdi onlarda aynı sistem olmuyor. Tekne grubunda aynı sistem olmuyor. Teknede de çoğu zaten kural kanla yazılmıştır. Bir durum yaşadığın zaman farkına varırsın. Teknenin bir yerine vurduğun zaman, bir yerden su alınca, bir dalgaya ters girince, ne bileyim.
Doğru.
Tecrübeyle sabit biraz.
Ya şimdi ben bu tekneye ilgili aslında
Senin dediğin gibi de daha önceden tecrübe etmemiş birisine bunu anlatmak biraz denemesi lazım, tecrübe etmesi lazım.
çok zor. Yani evet hani bunun yanlış anlaşılmasın, daha kötüsünü de, cümle yanlış olmasın. Onu görünce insan aslında bunun farkında olduğunu oluyor. Bir de bunun ben test videolarını izlediğimde hatta hani bir iki kişiyi gördüm, şeye girmişler.
Evet.
Başka bir teknenin dümen suyunda gidiyor.
Doğrudur.
Aslında normalde hiçbir tekneyle cesaret edemezsin o dümen suyuna yanaşmak.
Ya tabii ters tepiyor çünkü.
Aslında hani yanlış anlaşılmasın, cahil cesaretidir o.
Atıyor sağa sola.
Hani bu tekneye geliyorsun, bu tekneye giriyorsun, yani hiç onu tolere ediyor yani.
Ya o altyapısı uygun, sıkıntı yok altyapısına.
Hani ben mesela kendi daha önce bindiğim arkadaşlarımın teknesi, kendi teknem ödüm kopardı birisinin dümen suyuna denk geleceğim diye aklım çıkardı çünkü sağa sola savrulacağım diye.
Ya çünkü tabii ister istemez içeride bir dalgalanma var, bir gel git var. Sen ona giriyorsun.
Aynen öyle. Baybars Bey, teşekkür ediyorum ilginiz için.
Rica ederiz tekrardan.
İzmir Fuarı'nda bekliyoruz Orman Makinelerini.
Biz teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.